Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri cızır cızır seslerle karşılıyorum. Fırında ıspanaklı, tavuklu güzel bir graten yemeği yapacağız. Ama öncelikle ön pişirmesini ocakta yapıyorum. Tam yarım kilogram tavuk kalça etini, kemiksiz tavuk kalça kullanıyorum. Küp küp doğradım ve birazcık sıvı yağ ile birlikte tavama alıp böyle rengi dönene kadar kavurmaya başladım. Tavuğumun rengi döndükten sonra üzerine bir orta boy kuru soğanı piyazlık doğramıştım. Onu ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıp sotelemeye devam ediyorum. Soğanlarım da kavrulup biraz kokusunu bıraktıktan sonra böyle çok pişmesini beklemiyoruz. Üzerine kırmızı kapya biber bir adet doğramıştım, orta boy, böyle küçük boya yakındı. Onu ilave ediyorum. Biberler de sıcağı alıp şöyle birazcık kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum bir bağ, yani 400 gramlık bir ıspanaktı bu bir bağ. İlave ediyorum. Ispanağımı şöyle üstten bastırıp yayarak sıcağı aldıracağım ve daha sonra biraz indikten sonra da karıştırıp birkaç sefer böyle çevirip soteleyip çok sulanmasına izin vermeden ocaktan alacağız bu harcımızı. Ispanağımız da tamamen sıcağı aldı ve kavrulmaya başladı. Şimdi bu aşamada şöyle bir çay kaşığı kadar az miktarda tuz atıyorum. Çünkü daha beşamel sosuna tuz atacağız. Ve yarım çay kaşığı kadar bir tutam dolusu da toz şeker içine ilave ediyorum. Toz şeker ıspanağın acısını, o ağızda bırakan kamaşma hissini alır. O nedenle ıspanaklı yemeklerinize bir tutam toz şeker eklemenizi her zaman tavsiye ederim. Bu arada karıştırmaya geçmeden biraz da karabiber çekeceğim. Yüksek ateşte birkaç dakika daha böyle soteleyeceğim. Suyunun mümkün olduğunca azalmasını sağlayacağım. Daha sonra harcımız hazır olacak. Şimdi yemeğimizin ikinci aşaması olan beşamel sos kısmına geçiyoruz. Bunun için tencereme 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Tereyağım erimeye başladı, görüyorsunuz. İçerisine yine 1,5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve tereyağımda unumu güzelce kavuruyorum. Unun kavrulma işlemi tamamlandıktan sonra yarım litre soğuk sütümüzü karıştıra karıştıra böyle yavaş yavaş un ve tereyağı karışımımıza ekliyoruz. Tamamen pürüzsüz olması için karıştırmayı hiç bırakmadan kaynayana kadar muhallebi pişirir gibi böyle pişirmeye devam ediyoruz. Beşamel sosumuz kaynamaya başladıktan sonra karıştırmayı yine bırakmıyoruz. Ara ara karıştırarak tamamen yoğunlaşmasını bekliyoruz. Beşamel sosumuz yoğunlaştıktan sonra pişmesi tamamlanınca bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve yine bir tutam karabiber çekeceğim.
Beşamel sosumuz hazır. Şimdi altını kapatacağım. Bir 15 dakika kadar dinlendireceğim. İyice kıvamını bulsun. Daha sonra birleştirme aşamasında görüşeceğiz. Şimdi yemeğimizin son aşamasındayız. Dilediğiniz kapları kullanabilirsiniz. Ben bir tane böyle büyük bir fırın kasesinde, fırın tabağında yapacağım. Ve diğerlerini sufle kaselerimde yapacağım. Ama isterseniz güveç kaplarında da, bu küçük tek porsiyonluk güveç kaplarında da bu yemeği yapabilirsiniz. Şöyle kaselerimi yettiği kadar dolduruyorum harcımı. Harcımı paylaştırdıktan sonra kaplarımın üzerine böyle birer miktarda beşamel sosumdan gezdiriyorum. Beşamel sosumun kıvamını görüyorsunuz. Çok fazla koyu değil, hafif akar. Bu şekilde olması gerekiyor. Tamamen çünkü her yerini güzelce kaplamasını istiyoruz. Aralara rahat girsin diye biraz cıvık tuttum kıvamı. Şimdi beşamel sosumun çoğunluğunu üzerinden gezdirdim böyle kapların. Şöyle aralarını açıyorum ki içine iyice girsin diye. Her kaşıkta beşamel sos lezzetini alabilelim. Şimdi kalan beşamel sosumu da üzerlerinden pay ediyorum. Bütün beşamel sosumu kullandım. Eğer şunu iki kase olarak düşünürsek büyük tabağımı benim. Toplamda 5 kişilik çok rahat yetecek şekilde tavuklu ıspanaklı graten çıkar bu malzemelerden. Ve üzerine böyle kaşar peynir dilimleri yerleştiriyorum. Rende de yapabilirsiniz. Böyle hani dolapta bazen olabiliyor, hava alıyor, kuruyan, eskimiş böyle kaşar peynirler olabiliyor. Onları da değerlendirmek için güzel yemek fikirleri bunlar. Tabaklarımız fırınlanmaya hazır, kaselerimiz. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına vereceğim. Ve üzerindeki kaşar peynirler tamamen eriyip güzelce kızarana kadar pişireceğim. Fırında tavuklu, ıspanaklı gratenimiz pişti. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Sıcak sıcak. Yanına belki sade böyle haşlanmış az bir tereyağlı makarnayla ya da bir çorbayla çok güzel bir şekilde menü yapabileceğiniz bir yemek. İstenirse içindeki beşamel sosa da bir miktar kaşar peynir eklenebilir. Lezzeti daha da artırmak amacıyla. Beşamel soslu fırın yemeklerini seviyorsanız sizin için gerçekten harika bir yemek bu. Mutlaka denemelisiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma destek olmayı da lütfen unutmayın. Sevgiler diliyorum.